Merhaba, Inventor Nesting eğitimimiz süresince programımızın arayüzünü detaylı olarak inceleyecek, örnek modellerimiz üzerinden Nesting programımızın komutları ile alakalı uygulamalar yapacağız. Nesting programımızın çalışma mantığını anlayıp otomatik açılım alıp yerleştirme, stok saç metal levhalarımızın düzenlenmesi, Inventor modellerinden otomatik alınan malzeme listelerinin düzenlenmesi, maliyet hesaplama, yerleşim planlarını düzenleme, parçaların açılımlarının saç levhaya yerleşim ayarlarını düzenleyerek minimum maliyet ve minimum atık elde etmeyi ve oluşturulmuş işlem üzerinden değişikliklerin daha sonra nasıl yapabileceğini göreceğiz. Ve yaptığımız nesting işlemi ile alakalı ayrıntılı raporlamayı öğreneceğiz. Son olarak da açılımlarını saç levhalara yerleştirdiğimiz montajlarımızın üç boyutlu modellerini oluşturup lazer kesim veya C A M programlarında kullanılmak üzere nasıl hazırlayabileceğimizi göreceğiz. Eğitimimizin sonunda Inventor Nesting programında bir montajın stok saç levhamıza yerleşimini yaparak üretime hızlıca hazırlayabilecek ayrıntılı raporlamalarını yapabilecek yetenekleri kazanmış olacaksınız.